Merhabalar sevgili takipçilerim, ben Elif Şef. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Evde kaldığımız şu sıralarda en çok özlediklerimizden biri sokak lezzetleri olsa gerek. Hele yanında güzel demlenmiş bir çayla, pazar kahvaltılarımızda şöyle çıtır çıtır kızarmış bol susamlı simitin yerini hiçbir şey tutmuyor. Peki evdeyiz diye simit keyfimizden mahrum mu kalalım? Tabii ki hayır. İşte satın aldıklarımızı aratmayacak nefis bir ev yapımı sokak simiti tarifimle karşınızdayım. Sokak simiti için gerekli olan malzemelerimiz: 1 paket yaş maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 su bardağı su, 5 su bardağı un, üzerine 250 gram susam, 3 yemek kaşığı pekmez, 1 su bardağı su, 1 yemek kaşığı un. Susam kuru ısıdaki tavada altın sarısı renk alana dek kavrulur. Kavrulurken sürekli olarak karıştırılır. Aksi halde susamınız yanabilir. Ocağı kapattıktan sonra susamı başka bir kabın içerisine almalısınız. Tavanın içerisinde kalırsa susamınız tavanın ısısıyla kavrulmaya devam edecektir. Susamı kavurmak simitin kokusunu ve lezzetini daha çok ortaya çıkartır. Karıştırma kabımızın içerisine 2 su bardağı ılık su, tuz, şeker ve mayayı koyuyoruz. Maya eriyene dek karıştırıyoruz. Sonra ununu ekleyip kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Kulak memesi kıvamında yoğurmuş olduğumuz hamurun içerisine en son 1 yemek kaşığı yağımızı katıp tekrar yoğuruyoruz. Hamurumuzu 15 dakika mayalandırmaya bırakıyoruz. Bu esnada üzerine kullanacağımız sosu ayarlıyoruz. 3 yemek kaşığı pekmez, 1 yemek kaşığı un, 1 su bardağı suyu bir karıştırma kabın içerisine koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Genelde tariflerde bu sosun içerisine un koymazlar. Kıvam vermesi için ve hamurun üzerinde pekmezle bu karışım durması için un kullanıyorum ben.
Mayalanan hamurumuzu tezgaha alalım ve birkaç kez yoğurup havasını alalım. Hamurumuzu bezelere ayırıp yumaklar alıyoruz. Bezelerimizin üzerine streç filmle kapatıyoruz kurumaması için. Bezelerimizden bir tanesini alıp birazcık uzatıyoruz. Bu şekilde fitilleniyor. Bütün bezelerimize aynı işlemi yapıp 15 dakika hamurumuzu mayalandırmaya bırakıyoruz. Hamurumuz daha kolay şekil alsın diye fitiller yapıyoruz. Mayalanan hamurumuzdan bir tanesini alıp uzun bir şerit yapıyoruz. İkinci hamurumuzu da alıp uzun bir şerit yapıyoruz. Ve iki hamurumuzu birleştirip simit şeklini veriyoruz.
Simit şeklini verdiğimiz hamurlarımızı önce pekmezli su karışımını alıyoruz. Daha sonra bir süzgeçten geçip fazla suyunu alıyoruz. Daha sonra susama bulayıp yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye diziyoruz. Önceden ısıtılmış olan 180 derecelik fırında 20 dakika pişiriyoruz. Simitlerimiz çıtır çıtır bakın.
Gayet güzel pişti. Simitimiz hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıklı kalın.